Evet arkadaşlar, şimdi sizinle eşitsizlik sorularını çözmeye başlayalım. İlk örneğimiz zaten normal eşitsizlik çözme sorusu. Şimdi ilk önce ilk ikisi arasında işlem yapalım gelin. Bu ilk ikisi arasında işlem yaparsak bakın. X'i bu tarafa atarsam x büyüktür. Eksi 3'ü karşıya atarsam artı 3 diye geçer. 8 geldi bakın. Devam ediyorum. Bir de bu ikisi arasında işlem yaparsam ben eğer x'i bu tarafa atarsam x kaldı. Eksi 3'ü de bu tarafa atarsam artı 13 yaptı. Bu durumda 8 ile 13 arasındaki, yanlış yazmayalım, sayılar. Kimler var? 9, 10, 11 ve 12 vardır diyeceğiz. Tamam. Çok bunun gibi çıkmaz sorular ama gene de bu şekilde çözüyoruz. Şimdi eşitsizlik problemi x ve y birer pozitif tam sayıymış. X liraya alınan bir mal y liraya satılıyormuş. Y eşittir 5x eksi 300 ve kar edilmesi için x en az kaç olmalıdır sorusu aslına bakarsanız. Şimdi bir şeyden, bir satıştan kar edebilmemiz için sattığımız para aldığımız paradan ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Yani y büyüktür x olmalıdır. Ben buradaki y yerine şuradaki ifadeyi yazabilir miyim? Aynen öyle. Gelin yazalım. Büyüktür x. Ne yapacağım? X'i bu tarafa atarsam 4x kaldı. Yanlış olmasın. Bunu da bu tarafa atarsak 300. Ne yapacağız? 4'e böldük. 4'e böldük. X büyüktür 150 75. O zaman x en az kaç olacaktır? 75'ten hemen büyük kim var? 76 var. 76 TL'dir diyeceğiz. Devam ediyorum. Şimdi bu işaret sorularında gençler bilmeniz gereken en önemli şey şudur. Herhangi bir sayının karesi her zaman nedir? Pozitiftir. Sıfıra da eşittir ya da pozitiftir. İşarete bakacak olursak her zaman pozitif alacağız. O zaman bakın hiç x'in y'nin hiçbir önemi yoktur. Buralar hep pozitif olacaktır. Şimdi şurada iki tane bilinmeyen var. O yüzden gelin bunlara bakalım. Şimdi bir ifade sıfırdan küçükse negatiftir. Artıyla neyi çarparsak eksi olur? Tabii ki de eksiyi. O zaman z'yi eksi olarak buldum bakın. Devam ediyorum. Gene aynı şekilde bu da sıfırdan küçükmüş. O zaman burası gene ne olmalıdır? Eksi olmalı ki eksiyle artıyı çarptığımda eksi olsun. X'i de buldum ve şimdi yerine koyarak bunları bulabiliriz. Kimi bulduk? Bunun eksi olduğunu bulduk. Şimdi bununla bunu çarptığımızda eksi olur. Sonucun eksi olması için buraya ne vermek gerekir? Artı vermek gerekir. Şimdi sırasıyla yazacak olursak eğer ne olacaktır? X eksi Y artı Z'de ne geldi? Eksi geldi diyeceğiz. Bu da çok eskiden çok çıkardı. Her kitapta vardır muhakkak ama yani yeni nesil sorulardan değil tabii ki de. Bu da şimdi bütün kitaplarda vardır.
Şimdi x'in aralığını vermiş ve y'nin aralığını soruyor. Şimdi y'nin aralığını bulmak için gelin yalnız bırakalım. Y eşittir 3 eksi 2x mi olacak? Şimdi o zaman benim bu eşitsizliği kullanarak şunu elde etmem lazım. O zaman ne yapmalıyım? İlk önce x'in önündeki katsayıyla genişletelim. Eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 ile çarparsak artı 6, eşitsizlik yön değiştirmeli negatif bir şeyle çarptığım için. Eksi 2 ile de 4'ü çarptım. Eksi 8. Şimdi peki ne yapmalıyım? Sırada 3 var. O zaman artı 3'ü her tarafa eklemeliyim ki eşitsizlik bozulmasın. 9 büyüktür 3 eksi 2x büyüktür. O da eksi 5'ten. Şimdi bunu tersten aralık olarak yazarsak ilk önce küçük yazılır. Yuvarlak parantez koyarak yazacağız. Çünkü eşitlik yok. Devam ediyorum. 5. örnekteyim. Duru, Bilge ve Çınar'ın okuduğu kitap sayılarını vermiş. Diyor ki Bilge'nin okuduğu kitap sayısının Duru'dan az, Çınar'dan çok olmadığı biliniyor. Yani Duru'dan da az olmadığı biliniyormuş. Şimdi Duru'dan az olmadığı biliniyorsa Duru'nun okuduğu kitap sayısına eşit de olabilir, ondan büyük de olabilir. Bir de Çınar'dan da çok olmadığını biliyoruz. O zaman bundan da küçük olmalıdır. Peki bu arada kaç farklı değer vardır? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Burada 16'yı almamış olabiliriz. 16'yı niyeden alıyoruz? Çünkü Duru'dan az olmadığını biliyoruz biz. Duru'ya eşit de olabilir, Duru'dan büyük de olabilir. Tamam. 9 tane olabilir. Devam ediyorum. Şimdi bir mağazada pantolon, gömlek ve çorap fiyatları verilmiş. A, B, C markalarına ait. Şimdi bu markalara göre diyor ki bunlardan birer tane alan kişinin ödeyeceği ücret aralığı. Şimdi siz en azı ve en çok ödeyeceği ücreti bulursanız aradakiler hiç önemli değildir. En az bakın bulalım. Burada 130 TL pantolonda, gömlekte 100 TL ve çorapta da kaç var? 15 var en az. Toplarsak kaç yapıyor? 245 TL yaptım. Şimdi bir de en çoğu bulalım gelin sizinle. Onu da maviyle göstereyim. En max neyse. En çok 150 var. Sonra gömlekte 120 var ve çorapta da 25 TL var. Bunları da toplarsam 295 mi yaptı? Aynen öyle. O zaman ödeyeceğimiz ücret 245 ile 295 arasında olmalıdır diyeceğiz. Tamam. 7. örnekteyim. Şimdi Kalan satılık daire sayısına göre daire fiyatlarının değiştiği bir tabloyu vermişim. Diyor ki bir müteahhit 3, 5, 12 ve 20. sıradaki evlerin satış fiyatlarının toplamını sormuş. Şimdi toplam elinizde 24 tane daire var. Gelin bakalım hızlıca. 3. daire için. Şimdi 3. daire satılacaksa eğer demek ki 2 tane satılmış demektir. 24'ten de 2'yi çıkartırsak 2'yi ya da 3'ü fark etmez. Kalan daire sayısı kaç yapıyor? 21 yapıyor. Yani şu aralığa mı uydu? Evet. O zaman 3. daireyi 320 binden satacağız. Devam ediyorum. 3'ten sonra 5. daire var. Şimdi 5'in daire için kalana bakalım. Demek ki 4 tane satılmış. 4 taneyi çıkartırsak 24'ten 4'ü çıkartırsak 20. Bakın buraya uydu. O zaman kalan 20 ise buraya uyduğu için bu da 320'den satılacaktır. Devam ediyorum. Kaçıncı? 12. dairedeyim. Şimdi 12. daire satılacaksa 11 tane satılmış demek ki 24'ten 11'i çıkartırsam kalan kaç yapıyor? 13 gibi 12, 13 yapıyor. Yani şu aralığa mı uydu? Evet. O zaman o da 350 binden satılacak. Devam ediyorum. Hadi onu da kırmızıyla göstereyim. 20. daire. Şimdi 20. daireyi satacaksak demek ki kaç tane satılmış demektir? 19 tane. 19 tane satıldıysa 24'ten 19'u çıkartırım. Kalan 5. O zaman bakın buraya uydu. O zaman kalan 5 diyelim. 375 bin olacaktır. Şimdi hesaplarsam hızlıca bunlar kaç yapar? Şöyle 640 yapıyor. 350 daha 990 yaptı. Sanırım yanlış yapmadıysam 1365 bin TL'ye denk gelecektir cevabımız. Bakın bir eşitsizlik sorusu gibi aslında ama yeni nesil bir problem çözüyoruz. Şimdi ABC 3 basamaklı, AB 2 basamaklı sayılardır demişim. Şimdi böyle bir şey diyorsam ben eğer kesinlikle basamak çözümleme yapacaksınızdır. 2 ve 3 basamaklı dediği için. Şimdi o zaman çözümleyelim gelin. Şimdi çözümlersek eğer şöyle morla çözümleyeyim. Şunu çözümlersem 100A artı 10B artı C. Diğerini de çözümlersem 10A artı B eksi C küçüktür 374 oldu. Biraz gölgeler başladı ama elimde olsun. Şimdi burada giden ne var bakın, artı C eksi C'yi götürecektir. 100A 10A daha 110A. Pardon yanlış yazdım. Artı 10B 1B daha 11B küçüktür 374. Şimdi bunlar bana diyor ki bizi 11'e böl. Hepimiz de sanki 11'in katıyız diyor.
Şimdi burayı bölersek 10A, burayı böldük B kaldı, küçüktür. Bu da büyük ihtimal 11'e tam bölünüyor. Bakayım bir 3 kere var, bir de 4 kere. Aynen öyle. Şimdi ilk aklıma gelen şu. Şunu deneyeyim. Mesela burayı 3 desem 30 olur. 34'ten önce kim var? 33 var. O zaman buraya da ne vermek gerekir? 3 vermek gerekir. Ama bunlar çok az oldu. En çok dediği için. O zaman bunlar gözüme az geldi. Zaten 3'ler küçük. Burayı 2 verelim. Burayı 2 verirsek ne olacaktır? 20 olacaktır. Hadi buraya da 9 verelim. A'ya maksimum zaten ya 3. 3 zaten olmadı. 2 verebiliyoruz. Güzel. A en büyük rakamım sağlar. Bu küçük oldu ama A, B zaten büyük geldi. O zaman şimdi A, B belli. Bir de C. C için bir şart yoksa en çok C'ye de neyi verelim? 9'u verelim. Bakın toplarsak kaç yapıyor? 20 yapıyor. Bu da doğru cevabımız olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi buraları çivi çizmeyi unutmuşum. Bakın çivi çizeyim şöyle. Şu çivi içeride kalıyordu. Şu çivi de dışarıda kalıyordu. Şimdi iki tane şekil verilmiş. Yeşil ve kahve tahta parçalarından oluşan birleştirilmiş ve aynı çiviyi geçirmişiz. Birinci şekilde içeride kalmış, ikinci şekilde de dışarıya çıkmış. Şimdi şu bilinmeyenlere gelin. Ne verelim? Şu ince uçlu yazanlardan. Şuralar yeşil yeşil olsun. Şu da kahve olsun. Yeşil, kahve, kahve. Şimdi çivinin boyunu yazacak olursam bir kere çivinin boyu buradan küçük. O zaman 2 yeşil artı 1 kahveden küçük. Şuradan da büyük bakın. O zaman büyüktürü bu taraftan yazabilirim. 1 yeşil, 2 kahveden. Şimdi hiç çiviyi görmeyelim. Bu ikisi arasında kahveler, yeşiller bir tarafa dersek. Yeşil bu tarafa geçerse yeşil kalır. Kahve de bu tarafa gelirse kahve kalır. O zaman kahverengi tahta yeşilden daha küçükmüş. Diyor ki kahverengi tahta parçası yeşil tahta parçasından daha incedir. Yani daha küçüktür. Doğru mu? Kahve yeşilden daha küçüktür. Doğru. Yeşil tahta parçası kahveden daha incedir. Bu zaten tam zıttı. Bu kesinlikle yanlış. Diyor ki 4 kahve tahta parçası çivinin uzunluğuna eşittir diyor. Şimdi böyle bir şey diyemeyiz çünkü biz eşitsizlik çözüyoruz. Eğer ki eşitsizlik çözüyorsak herhangi bir şeye eşittir diyemeyiz. Belki eşittir ya da değildir, hesaplamadan bilemeyiz. Devam ediyorum 10. soruda. Şimdi Berk bir oyun oynuyormuş ve Berk 17 başarılı atış yapmış ve her bölgeye en az bir tane isabet etmiş diyor. Diyor ki sarı bölgeyi x adet, Sarı bölge neresi? X adet. Kırmızı bölge Y adet. Mavi bölgede Z adet atış yapılmış ve Z küçüktür Y küçüktür X. Diyor ki en fazla puanı kaç olur? Şimdi bir idrak edeyim. Buralar 1 puan. Buralar 2 puan, buralar 3 puan. O zaman Z'ye ve Y'ye en küçük vermeliyiz. Güzel, zaten küçükten büyüğe doğru sıralamış. Gelin bir tane burası olsun, iki tane burası olsun. 3 etti. 17'den çıkartırsak 14 mü yaptı? Aynen öyle. Şimdi 1 puanlıktan bir kere, 2 puanlıktan 2 kere ve 3 puanlıktan 14 kere yaptıysa 1, 4 ve 42 yapıyor. Şurası 47 puan alır diyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.